Amerika'dan selamlar. Şimdi Apple Downtown Brooklyn'e doğru metro ile gidiyorum. Atlantic Avenue Barclays Center Station'dan çıkış yapacağım. Şu anda Downtown Brooklyn Apple mağazasının önündeyim. iPhone on iki Pro Max ve MagSafe şarj siparişi vermiştim, onu almaya geldim. Ben iphone on iki Pro Max iki yüz elli altı gigabayt Pasifik Okyanus rengini seçtim. Size bunun açılımını yapacağım. MagSafe charger aldım ve iPhone'un kendi orijinal kılıfını aldım. Öncelikle aldığım fiyattan bahsedeyim. bin yüz doksan dokuz dolar vergisiyle beraber bin üç yüz beş dolar tuttu. Amerika'da New York eyaletinde asgari ücret haftalık kırk saat çalışarak kazancınız altı yüz dolar oluyor. Bu şekilde aylık iki bin dört yüz dolara denk geliyor. Türkiye'de de asgari ücret iki bin üç yüz yirmi beş T L diyebiliyorum. Bunlar aşağı yukarı birbirine yakın. Bunu unit para olarak düşündüğümüz zaman bir doları bir T L gibi düşündüğümüz zaman bu hesapla Türkiye'den almak için bin üç yüz beş Türk lirası ver, verdiğinizi düşünün.
Amerika'da asgari ücretle çalışan bir kişi yaklaşık üç haftada bu telefona sahip olabiliyor. Yavaştan kutu açılımına geçelim. iPhone on iki Pro Max'in açılımından başlayalım. Bunları şöyle biraz köşeye koyayım. Şuradan zaten koymuşlar. Çekiyoruz. Evet, hemen açıldı. Gördüğünüz gibi. Şöyle kaldırıyoruz. Pasifik Okyanus rengi. Gördüğünüz gibi. Kağıdını yavaşça çıkartıyoruz. Kutusundan gördüğünüz gibi telefonumuz çıktı. Bir adet şarj kablomuz çıktı. Türkiye'deki alıcılar için belki biraz sorun olacak. Çünkü U S B C baş, başlı bir taraf, bir tarafta iPhone'un zaten klasik ucu. Bunun için ayrıyetten bir şarj almanız gerekiyor. Bir adet sim kartı takmak için clips. İçinden çıkanlar bu kadar. Bildiğiniz gibi iPhone açıklama yapmıştı. Artık kulaklık ve şarj çıkmayacaktı. Aynen dedikleri gibi çok ince bir kutu zaten. Gördüğünüz gibi. İlk bakışta telefon cidden hoşuma gitti. Daha önce ben iPhone X S kullanıyordum. İlk defa Max aldım. Şu anda hafif ağır ve biraz, e, büyük geldi ama hoşuma gideceğini düşünüyorum. Altını görüyorsunuz.
Birazdan daha detaylı bahsedeceğim. Bir de hemen parmak izlerini alıyor gördüğünüz gibi. Hemen dokunduğum zaman dokunma izleri hemen belli oluyor. iphone on iki Pro Max'in orijinal silikon kılıfını açacağım. Aynı zamanda bu MagSafe ile de uyumlu bir kılıf. Yalnız kılıfını ciddi anlamda çok beğendim. Görüyorsunuz. Hemen telefonumuza takalım. Çok basit bir şekilde girdi. Elimin boyutuna göre baktığınız zaman anlatılan özellikleri de bayağı iyi. Beni o yüzden çok heyecanlandırıyor. Birazdan size teknik özelliklerinden de bahsedeceğim. MagSafe şarjörü açılımı yapayım. Böyle biraz yaklaştırayım. Evet, açıyoruz. Kutusundan çıkanlar bu kadar. MagSafe de böyle işte. Gördüğünüz gibi şöyle tuttuğum zaman hemen kendi yerini buluyor. Mıknatıs, mıknatıslı. Yani şunu şöyle koyalım. Telefonu kendiniz otomatik götürdüğünüz zaman hemen yerleştiriyorsunuz. Bu da zaten şarja takılı kalacak. Tabii benim için de problem. Şimdi buna uygun bir şarj cihazı almam gerekiyor. Gördüğünüz gibi düşmüyor. Evet, telefonumuz böyleydi. Şimdi birazdan teknik özelliklerine geleceğim.
Öncelikle bataryasından bahsedeyim. Bir full şarjla yirmi saat video izlenme dayanıklılığına sahip. Diğer bir özelliği ise tabii ki beş G. beş G ile internet ve oyun video hızları artacak. Amerika'da zaten yüksek hızlı internet kullanıyoruz. beş G ile cidden merak ediyorum. İlerleyen zamanlarda bu teknik özelliklerle ilgili detaylı paylaşım çekeceğim. iPhone on iki Pro altı nokta bir inç, inçti. iPhone on iki Pro Max ise altı nokta yedi inç. Super Retina X D R ekran kullanıyor. Ekran camı Ceramic Shield kullanılıyor. Bu sayede ekran camının düşmelere karşı sağlamlığı arttı. Herhangi bir akıllı telefonda bir ilkmiş. Herhangi bir akıllı telefon camından da daha dayanıklıymış. Bundan önceki iPhone'larımda hep ekran koruyucu kullanıyordum. Ama bu sefer kullanmayacağım. Çünkü dediklerine göre zaten dayanıklılık testleri de yapıldı. Öyle en ufak düşmelerde camı çatlamıyor. Kenarları paslanmaz çelikten. Suya dayanıklılığı arttı. altı metre derinlikte otuz dakikaya kadar dayanabiliyormuş. A on dört işlemci beş nanometre çip kullanılmış. Bu sayede pil ömrü verimliliği ve işlem hızını arttırdılar. İleride de bahsedeceğim birçok profesyonel film kamerasının yapamadığı Dolby Vision kayda olanak veriyor. Zaten bu videodan sonraki videolarımı büyük ihtimal iPhone on iki Pro Max ile çekeceğim. Eski telefonum emektar iPhone X S'ti. Aradaki farkı göreceksiniz zaten. Diğer önemli bir özelliği ise LiDAR teknoloji kullanıyor. LiDAR tarayıcısı ışığın nesnelerin yansıma hızını ölçerek içinde bulunduğumuz ortamın derinlik haritasını oluşturabiliyor. Bu ölçümler ultra hızlı ve oldukça hassas bir şekilde gerçekleşiyor. Bu teknoloji sayesinde gece çekimlerinizde de az ışığa rağmen yüksek performans sağlıyor, sağlıyor. beş kat optik zoom aralığı olacak. iPhone on iki Pro ve iPhone on iki Pro Max aynı zamanda RAW fotoğraf özelliği de sunuyor. Profesyonel fotoğrafçıların kullandığı makineler genelde RAW foto çeker. Siz Photoshop ile oynama yaptığınızda daha net işlem yapabilirsiniz. Pürüzlük, pozlama ve renk ayarları gibi. Daha başarılı sonuçlar alıyorsunuz. Biraz önce de bahsettiğim gibi Dolby Vision iphone on iki Pro gerçeğe daha yakın videolar için sekiz bit kayıttan on bit H D R kayda geç-, geçerek yedi yüz milyon renk yakalayabiliyor. Dahası film stüdyolarının kullandığı Dolby Vision formatında kayıt yapabiliyor. Dilerseniz Dolby Vision videolarda düzenleme yapıp aradaki farkı en ince ayrıntılarına kadar AirPlay ile Büyük ekranda bile görebiliyorsunuz. Hollywood'da bile birçok çekim ekibi Dolby Vision'a geçmedi. Biraz önce de zaten açılışını yapmıştım. MagSafe aksesuarları ile kolay kullanım sağlıyor. Ekstra mıknatıs gerek olmadan yapışma sağlıyor. MagSafe ile uyumlu kılıf ile şarj aldım ben. Zaten gördüğünüz gibi biraz önce de denemelerini yaptım. Tabi bunlarla ilgili daha detaylı videoları ayrı ayrı çekeceğim. Ee, video çekeceğim. Fotoğraf lidar teknolojisi ile ilgili olsun, MagSafe ile olsun, bunlarla ilgili videolar çekeceğim. Sonraki iPhone on iki Pro Max videolarında görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.